Merhaba arkadaşlar. Şimdi Emleri ve Lowry ile oynayacağız. Hem de Amber'la oynayacağız. Bakalım kimle daha iyi oynuyorum. Test edelim. Ve şimdi annem hangisiyle daha iyi oynadığımı on üzerinden puanlayacak. Ve yok artık. İkimiz de aynı arkadaşız. Ve şimdi süper güçleri zaten dört kişi olacağız. dörde iki yapacağız yani. dört kişi. Haydi. Haydi öldür onları. Leri. Haydi. Güçlenelim. Ölme. Alın şunu. Aldık. Tamam. Hesaplaşma. Nerede olabilir bu? Aha işte burada. Ve anne kaç on üzerinden kaç puan veriyorsun oynayışıma?
On üzerinden on veriyorum.
on üzerinden on.